Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Allah bize o günleri nasip edecek.
Ananın amını.
Namazımızı kılacağız. Rabbimize yöneleceğiz inşallah. Makara bir yana da bak işte çarpılacaksın, amin ya Rabbi. İnşallah.
Allah. Helal lan sana. Daha iyi oldu. Demedi lan.
Öldü.
Yarak. Helal. Evlat bizi kap gri bak kessin ya. Al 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 al.
Ne yapayım? Güzel.
Helal.
Anasını sikim açacak gideceğim.
Ananı
Allah belanı versin.
Kendine gel. Harbi ne anlatıyorsun amına?
Hadi amına koyarım.
Vurup öldüreceğim o salak amına.
Kanka.
Allah önünde önünde. Amına koyayım. Bu zamanı geldi babacığım. Topladım. Nice. Nereye gittin amına? Hepinizi gör.
B'ye gelin.
Emre nereye gittin yarak ya?
Bana adamlar nasıl vurduğumu görsen şükredersin.
Aşağı.
İkinci mavi.
Binalı göster.
Kapı geri gitti.
Helal lan.
Ananı sikeyim.